Gel.
Oğlum.
Anne.
Saatin kaç olduğundan haberin yok mu? Kaç saattir televizyon izliyorsun?
Anne. Ne kaç saat anne? Daha öğlen yeni oldu.
Saatin kaç olduğundan haberin yok mu? Hemen yatağa geçiyorsun oğlum.
Tamam anne, dur şu televizyonu kapatayım. Kapattım.
Gel şuraya. Çabuk yatağına geç.
Ayımızı da alalım. Şunu, bunu yaptım ya. Neyse.
Hadi bakalım oğlum. Yatağına yat.
Ay. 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 İyi geceler anne.
İyi geceler oğlum. Ben de şimdi namazımı kılıp yatıyorum. İyi geceler.
İyi geceler. Tatlı rüyalar.
Bana niye diyorsun? Onun yerine kendine de.
Tamam.
Görüşürüz.